İstanbul Çağlayan Adliyesi on birinci Asliye Ceza Mahkemesi'nde görülen duruşma saat on bir otuzda başladı. B T P Genel Başkanı Hüseyin Baş'ın katılmadığı duruşmada B T P liderinin avukatları Profesör Doktor Ümit Kocasakal, Lütfullah Önder ve Ahmet Erimhan mahkemeye son savunmalarını sundu. Yaklaşık bir saat süren duruşmanın ardından mahkeme başkanı, Cumhurbaşkanına hakaret iddiasıyla açılan davada Hüseyin Baş hakkında beraat kararı verdi.
Hukukun gereği yerine geldi benim kanaatim. Yani size şunu söyleyeyim, hiç açılmaması gereken bir dava idi aslında. Çünkü e, bakın ben baştan beri söylüyorum, bütün meslektaşlar da söylüyor. Hakaret hiçbir zaman bir ifade hürriyeti değildir. Tamam mı? Cumhurbaşkanı da dahil kimseye de hakaret hoş görülür bir şey değildir. Ama demokratik hukuk devletinde hiç kimse eleştirinin dışında olmadığı gibi Cumhurbaşkanı gibi siyasilerin, kamu görevlilerinin konumları ve fonksiyonları gereği bir takım eleştirilere daha fazla katlanma yükümlülüğü var. Şimdi hukuk bunu söylüyor bize. Dolayısıyla sonuçta bir siyasi partinin genel başkanının e, ilk kongresinde yaptığı siyasi nitelikli e, ve eleştirilerle e, dolu bir konuşmasından Cumhurbaşkanı'na hakaret çıkmaz. Yani gerçekten söylenen sözlerde hakaretamiz bir yön olmadığı gibi e, demokrasinin ve hukuk devletinin gereği olan partinin genel başkanı olarak da siyasi partiler kanunundan ayrıca kaynaklanan bir hakkı icra etmiştir müvekkil ve genel başkan. Dolayısıyla aslında e, şunu da ilave edeyim. Bu, bu kararı sadece e, Sayın Hüseyin Baş'ın beraati olarak görmemek lazım. Çünkü bunun üzerinden aslında hukuk devleti ve demokrasi kazanmıştır. Çünkü burada eğer bir mahkumiyet kararı çıksaydı bunun e, ifade hürriyeti, siyasi faaliyetler ve eleştiri hürriyeti bakımından çok olumsuz sonuçları olur idi. Ve bakın, hakarete varmayan eleştiriden tüm toplum kazanır. Çünkü toplumsal bir denetim mekanizmasıdır. İktidar da dahil herkes kazanır. Yani eleştiri aslında iktidarları da besleyen bir şeydir. O yüzden ben e, hukukun gereğinin yerine geldiğini düşünüyorum. E, bu da halen işte hukuka güvenmek e, bakımından da e, her ne kadar yaşadığımız çok olumsuz örnek varsa da e, gene de bir şey yaratıyor. E, durum bu.
Açılmaması gereken bir davaydı bu. Çünkü e, hiçbir hakaret kelimesi yok, hiçbir hakaret cümlesi yok, hakaret kastı yok.
E, buna rağmen siyasi eleştiri bugün e, hakaret dosyasının konusu oldu ve yargılamaya konu edildi. Yine hocamın ifade ettiği gibi eğer buradan bir mahkumiyet çıkmış olsaydı e, sadece bir insana e, dönük bir yaptırım, bir ceza olmaktan öte artık siyasi eleştiri yapma hakkı, milletin, iktidarın icraatları, hoşuna gitmeyen icraatlarını eleştirme hakkının engellenmesi, bunun cezalandırılması anlamına gelirdi. Dolayısıyla burada her ne kadar yargılanan bir siyasi partinin genel başkanı bir isim, bir kişi görünse de aslında Türk siyaseti, Türk siyasetinin ifade hürriyetiydi. O anlamda kıymetlidir, o anlamda önemlidir. Yine hocamın ifade ettiği gibi son dönemde çok olumsuz hukuk anlamında, adalet anlamında çok olumsuz örnekler görüyoruz ve yaşıyoruz. Bu anlamda olumlu hukukun gereğinin yapıldığı kararları gördüğümüzde e, mutlu oluyoruz. Aslında hani hukukun gereği yapıldığında bu bir mutluluk değildir. Bu hak yerini bulmuştur. Ama o kadar olumsuz örneğe şahit oluyoruz ki bu tarz e, olumlu örnekler e, her kesimi e, mutlu ediyor. Aslında buradan şu sonuçta çıkıyor. Bugün yargıya güven e, yerlerde, bütün kamuoyu araştırmalarında yerlerde. Bunun nedeni yargının e, bu tarz olaylarda, e, siyasetin bir şekilde işin içine girdiği davalardaki tutumu e, oluyor. E, bunu düzeltecek olan, tekrar o güveni arttıracak olan, tekrar e, yargının insanlar e, güçlünün karşısında sığınacakları bir liman gibi göre, görmeleri e, bu tarz kararlarla e, siyasetten etkilenmediğini gösteren, hukuk neyi emrediyorsa bunu gereğini yapan kararları veren mahkemelerin sayısı arttıkça insanımızın yargıya olan güveni de artacaktır. Yani düştüğü yerden aslında e, bu anlamda e, düştüğümüz yerden hepimiz kalkmış olacağız. E, olumlu e, bir gelişme. E, başta Genel Başkanımıza e, geçmiş olsun diyoruz. Aynı zamanda on binlerce Bağımsız Türkiye Partisi üyesine, e, gönüllüsüne geçmiş olsun diyoruz.